Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Mutlu hafta sonları olsun. Yayınımıza hoş geldiniz. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, konuşacak yine çok fazla şey var. Küresel olarak Covid ile birlikte gerçekten bütün dünya ekonomisi zor zamanlar geçirdi. Enflasyonla hiç zoru olmayan ülkeler ciddi bir enflasyonla boğuşmak zorunda kaldı. Almanya'da gıda yardımı alanların sayısı 2'ye katlanmış. İşte biz geçtiğimiz günlerde konuştuk. Bizdeki kredi kartları gerçekten patladı. Yasal takibe takılanların sayısında inanılmaz bir artış var. Hem bunları konuşmak istiyorum. Dolarda ciddi bir düşüş var. Onu da soracağım ama Covid dedik, hani gerçekten dünya ekonomisinin bu hale gelmesinin en büyük nedeni pandemiydi. Unuttuk, her şeyi öteledik, maskeleri çıkardık, mesafeyi unuttuk ama görünen o ki gerçekten çevremizde de artık neredeyse bugüne kadar kendini korumuş olanların hepsinin Covid olduğunu duyar olduk. Hastaneler de dolu durumda. Kış da yaklaşıyor, yani işte 2 ay sonra sonbahara gireceğiz. Peki bu pandemi tekrar hortlarsa o zaman ne olacak ekonomi? Dilerseniz böyle başlayalım.
Şimdi Ebru Hanım, maalesef Sağlık Bakanlığı çok ciddi yanlışlar yaptı. Tamam. Bu pandeminin dünyada bitmediği belliydi. Bu virüslerin de Türkiye'de bitmediği belliydi. Şimdi virüsler son dönemde özellikle 1,5 ay evvel maskelerin kapanması vesairesi, maske artık ihtiyaç duyulmayacak, maskesiz gezebilirsiniz dendi. İşte orada yandık. Ve şu an günlük sanıyorum 100 bin üzerinde vaka çıkıyor.
Evet.
31 tane de sanıyorum 2 gün evvel vefat eden vatandaşımız vardı. O zaman da karşı çıktık. Yine söylüyoruz. Pandemi maalesef patladı. Şimdi bayram sonrasında pandemi daha da patlayacak. Ve bunun ilaçları, aşıları yurt dışından geldiği için inanılmaz para ödeyeceğiz. Bakın her şeyimiz giderek artıyor. Ya 3-4 ayda insanlar maske taksaydı ne olurdu? Yanlıştı. Yani niye taktırmadınız? Şimdi ben yaklaşık 3 aydan beri hastanelerdeyim. Yani 4 Nisan'dan beri hastanedeyim kardeşimin rahatsızlığı dolayısıyla. Hastaneler son bir haftada %60'ı Covid'li hastalarla doldu. Dün bir hastanedeydim. Büyük bir hastanemizdeydim. Kardeşim oraya nakledildi. İnşallah salı çarşamba çıkaracağız. Gördüğümüz zaman orada gördüm ki hastanenin %60'ı Covid'li dolu. Ve her geçen günde artıyor. Yer bulunamıyor. Ha bırak yoğun bakımı, normal servislerde de yer yok. Servisler gırtlağına kadar dolu. Peki bu bizim gördüklerimizi Ankara görmüyor mu? Bilim Kurulu ne yapıyor? Sağlık Bakanı ne yapıyor? Ben çok merak ediyorum. Ve bütün dünyada artıyor. Şimdi diyecekler ki dünyada da artıyor. Ya kardeşim dünyada artması benim umurumda değil.
Bakın dünyada artması benim umurumda değil. Benim için kendi vatandaşım önemli. Bunu niye öngörmediniz? Yapmayın etmeyin diye bir sürü doktor uyardı. Hani bizleri bırakın. Bir sürü doktor uyardı. Sadece vatandaşları bırakın. Bir sürü doktor uyardı. Niye vazgeçtiniz? Verilen ilaçlar hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bakın evlere gelen insanlar var. Diyor ki biz size bunu bırakıyoruz ama bunun bir faydası yok. Siz olabildiğince vitaminle kendinizi koruyun diyorlar. Bunu eve gelen insanlar söylüyor zaten. Sağlık Bakanlığı görevlileri söylüyor. Çünkü bundan fayda sağlayan kimse yok. Bu çok ciddi hem para kaybı hem iş kaybı hem zaman kaybı. Ve çok ciddi ekonomik kayıba neden oluyor tabii ki. Buradan başlayalım. Bu önümüzdeki günlerde kapanmaya neden olabilir mi? Olabilir. Eğer bu hızla artış giderse bayramdan sonra vakalar 250-300 bine çıkarsa kapanmaya doğru gidebiliriz. Bak Çin kapandı, hatırlayın.
Evet.
Çin kapandı.
Ama bizim ekonomimiz öyle bir kapanmayı yeniden kaldırabilir mi?
Kaldırabilir mi? Kaldıramaz. Şimdi bu kafayla bu uygulamalarla da kaldıramaz. Anlatabiliyor muyum? Kaldırması mümkün değil. Çünkü dedim ki bak iş kaybı, zaman kaybı, üretim kaybı, ihracat kaybı demek. Bir de dünyadaki gelişmeleri ve Türkiye'nin kendi içsel problemlerini düşündüğünüz zaman ekonominin böyle bir şeyi kaldırması mümkün değil.
Evet.
O zaman maalesef çok şey başımıza gelebilir ekonomik olarak.
Peki Bayram Bey, dün Amerikan Hazine Bakanı Yellen'la bizim Hazine ve Maliye Bakanımız yan yana geldi. Açıklamalar da yaptılar ama aslında açıklamada da bir şey var mıydı? Hani satır arası, satır üstü, altı hiçbir şey yoktu değil mi?
Yok. Hiçbir şey yok. Yok, olamaz. Ne yapacaksınız Amerika'yla? Şimdi bakın Amerika yeknesak davranıyor. Yani Amerika'nın yönetimi hem siyasal olarak hem ekonomik olarak hem dış politik olarak yeknesak davranıyor. Ne yapacaksınız Amerika'yla? Görüştün. Ne yaptın Janet Yellen'la görüştün? Hiçbir şey. <laughs> Değil mi? Ne yaptın? Sonuç ne abi? Sonuç. Amerika'yla Janet Yellen'la görüştüm. Ha, sanki hava atmak için Janet Yellen'la görüştüm. Ha bakın ben önemliyim demek için atılmış tweetler var. Yapılmış açıklamalar. Bunun bir anlamı yok. Sonuç ne? Bir karar aldınız mı? Bana sonucu açıkla, kararı açıkla. Bu kararı açıklamadığınız sürece bunun ekonomik ya da Türkiye'ye bir faydası yok. Ne ekonomik olarak ne siyasi olarak hiç faydası yok. Herkes birbiriyle görüşüyor. Bir yerlerde karşılaşıyor, görüşüyor. Bir faydası var mı? Yok. Önemli olan faydasının olması. Dolayısıyla bunların ekonomik olarak hiç faydası yok.
Evet.
Bu yani bana dese ki Sayın Bakan ya şöyle bir şey konuştuk. Biz Türkiye'de bunun için şunu yapacağız. Abi para gelsin diye bahsetmiyorum. Biz şunu yapacağız size anlarım.
Hı hı.
Bakın Amerikalılar ne yaptı? NATO'da boş döndük. Niye boş döndük biliyor musunuz? Ne dedi Amerikan Kongresi? Bir karar aldı. Senatosu. Dedi ki Türkiye verecek F-16'ları biz şuna bağlıyoruz. Biz iki ay niye direndik? Finlandiya, İsveç'in vetosunu kaldırırız ama şartlarımız bunları bize yapın dedik. Ne oldu? Senato dedi ki ben bunu bağladım dedi. Hadi al bakalım şimdi. Nasıl alacaksın? Bunun için Türkiye'nin tek yapması gereken şey onaylama, meclisi onaylatmamak. Bekleteceksin abi.
Amerikan Senatosu bunları onaylayana kadar, bize uçaklar Türkiye'ye teslim edildiği güne kadar, bizim hava sahamıza, toprak sahamıza girdiği güne kadar bekletmesi lazım Türkiye'nin. Başka hiçbir yolu yok. Anlatabiliyor muyum? Çünkü her yerden gol yiyorsunuz. Dolayısıyla bakın daha verdiğimiz F-35'lerin parasını geri alamıyoruz. F-35'lere vazgeçtiler. Önemli bir parçalarını Türkiye ürettiği halde adam bizim F-35'lerimize parasını verdik. Pilotlarımız eğitildi. Dediler ki sondaki göndermiyoruz F-35. Lan benim param, yani verdim mi parasını, ödedim ya bedelini. Ver bana, yok vermem diyor. Anlatayım. Paramızı da alamıyoruz. <laughs> Savaş uçaklarını da alamıyoruz. O kadar komik ki neye benziyor biliyor musunuz? Hani Abdülhamit döneminde işte İttifak devlet, müttefik devletleri ne yapıyorlardı? İttifak devletleri Türkiye'yi bölmeye parçalamaya çalışıyorlar ama gidiyor bizimkiler 600 bin Osmanlı lirası veriyor. Bugünkü parayla artık milyarlarca lira para veriyorlar. Bize savaş gemisi ver. Ne yapacaksın? Ben size basınız her şey geliyor. Ekonomik olarak da geliyor, siyasi olarak da geliyor. Yani maalesef onların hiçbir sonucu yok bizim için. Şuraya bakalım. Dünya ekonomisindeki gelişmeleri. Türkiye'nin artık çok iyi okuması gerekiyor. Sonbahar çok kötü. Bütün dünyada çok kötü geliyor. Bakın dün Deutsche Bank'ın açıklaması vardı. Bugüne döndüğümüz zaman Almanya'da artık krize girmemesi kaçınılmaz oldu. Bizim en çok ihracat yaptığımız ülke. Orada da fakirlik artmaya başladı. Tabii ki bizimki kadar değil ama orada da devletten yardım alanların sayısı katlanarak gitti. Az önce siz söylediniz. Katlanıyor. Daha da artacak. Yani bizde bir sosyal yardımlaşma var. Orada o da yok. Dolayısıyla
Evet, en azından biz eş, dost, akraba, anne, baba öyle bir imece usulü birbirimize yardımcı oluyoruz ama oralarda yok, doğru.
tabii ki bizde sosyal patlama olmamasının sebebi bu zaten.
Evet.
Ya bakın düşünün yani KYK'lı çocuklarımız var üniversitede okuyan. Kredi Yurtlar Kurumu'ndan kalan borçları. Ya bunlar uyguladıkları faize inanılmaz. Ya peki şimdiye kadar aklınız nerede? Suriye'de bir dünya yardım yaparken bu çocuklara niye yapmadınız? Bu çocukların günahı ne? Çocuk iş bulamamış, üniversite mezun olmuş, iş bulamamış. Sen diyorsun ki bunu öde. Yoksa faizin yüzde bilmem kaça çıktı. Ya şimdi neden 40 bin lira, 41 bin lira parayı 150 bin lira olacak. Nasıl ödeyecek bu çocuk bu parayı? Ya daha işe başlamadan hayat.
Onlara bir düzenleme geliyor galiba. Cumhurbaşkanı açıklama yaptı da geç kalındı.
Şimdiye kadar aklınız neydi abi? Şimdiye kadar ne yapmadınız? Yani bu anlaşılır bir tarafı yok bu işlerin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O kadar yönetimsizlik var ki bu yönetimsizlik bize çok büyük kriz olarak dönüyor. Ne ekonomi yönetebiliyoruz, ne siyasi olarak sosyal yardımları vesaire yönetebiliyoruz. Maalesef geldiğimiz nokta bu. Dolayısıyla önümüzdeki dönem çok ciddi sıkıntı. Bakın yine söylüyorum, Hindistan'da çok büyük bir su sıkıntısı var. Yeraltı kaynakları bitiyor. 1,5 milyar nüfus. Çin'i geçti şu an Hindistan nüfusu. Bütün dünyada müthiş su sıkıntısı başlıyor. Bu ne demek? Aynı zamanda gıda ve tarım sıkıntısı demek.
Evet.
Hindistan'da son 150 yılın kuraklığı yaşanıyor. Tarlalar kendi kendine yanıyor, alev alıyor. Bu hale gelmiş. Şimdi Avustralya'da benzer şey yaşandı. Şimdi bu Türkiye gibi ülkelere de sıçrayacak. Bir de oradan açlıktan dolayı göçler olacak önümüzdeki dönemde. Çok kısa, ben çok uzun olduğunu sanmıyorum. 100 doğru göçse 150 milyar, 150 milyon demek. 150 milyon insan demek. Nereye göçecek bu insanlar? Suyun olduğu yere göçecek. Yol güzergahında biz de varız. Biz bunu kaldırabilecek miyiz? Diğer ülkelere beni ilgilendirmiyor. Diğer ülkelere giden olacak ama İşte bunlar bize hep ekonomik kriz olarak geri dönecek.
Olanları kaldıramıyor.
Dolayısıyla bir kendi içimizde yaptığımız abuk subukluklar var. Dolar endeksi dünyada %110'a çıktı. Hızla artıyor. Anladın mı? Hızla yükseliyor. Sen bunları nasıl düşüreceksin? Tansiyonu nasıl düşüreceksin? Şu ana kadar düşürebilecekleri hiçbir politika açıklamadılar. Hiçbir politika yok. Şimdi 10 günlük tatil dolayısıyla şirketler çalışmadığı için piyasalarda çok fazla döviz işlemi yapılamadı. Şimdi pazartesi itibaren nasıl yapacağız? En son kapattığımızda bayram öncesi son gün, Arife günü 7.52'lerdeydi. Tamam mı? 17.52'lerdeydi. 17.70 satış, 17.49 alışlardaydı. Şimdi pazartesi neyle açacak piyasalar?
Bugün bir düşüş var ama yani dün geceden gelen bir düşüş var 17.39 şu an.
Ha, düşüş. Çünkü şu an her şey kapalı olduğu için talep yok. Şimdi pazartesi itibaren talep başlayacak. Yani bu tatil günlerinde Ankara kendi arasında işlem yapıyor ya da bazı kamu kuruluşları kendi aralarında işlem yapıyor yani. Bu işlemlerin bir anlamı yok. Asıl işlemler pazartesiden itibaren başlayacak. O zaman göreceğiz, gerçek ortaya çıkacak. Nasıl tutacaksınız? Bunu hep beraber göreceğiz. Ama maalesef Ankara halen güven vermiyor. Bizim yaşadığımız ekonomik krizdeki etken %70'i, 50'den %50 diyorduk ya, %70'i güvensizlik. Bakın çok net. Geleceğe yönelik beklentiler giderek kötüleştiği için insanlar gelecekteki yapacakları yatırımları, işleri, ham maddeyi, tüketim mallarını şimdiden tedarik etmeye çalışıyor. Bu ne yapıyor? Gelecekte oluşabilecek enflasyonu öne çekiyor. O zaman gelecekteki enflasyonu da körüklemiş oluyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ekonomik tansiyonu yükseltiyorsunuz. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde başta gıda olmak üzere çok ciddi hem Türkiye'yi hem dünyayı sıkıntı bekliyor. Özellikle Avrupa'nın sıkıntıya girmiş olması bizi çok daha büyük sıkıntıya sürükleyecek. Yine söylüyorum, altını kalın kalın çiziyorum. Çok daha büyük sıkıntıya sürükleyecek. Bizim birim mal ihracatımız, fiyatlarımız düşecek. Buna karşılık ithal ettiğimiz para birimi dolar olduğu için, dış borçlanmamızı dolarla yaptığımız için, dolar da yükseldiği için aradaki fark azalacak. Birim fiyatımız atıyorum euro ile 2 euroya satıyorsak ithalatımız, ihracatımız 1,5 euroya, ithalatımız ise bunun karşılığında 3 euroya çıkacak. Aradaki fark bu. Giderek açılıyor bu fark. Yani ihraç ettiğimiz malın birim değeri düşüyor. Yani bu ne demek? Türkiye para gelişi azalıyor demek. Buna karşı bu üretim yapabilmek için, bu ihracat yapabilmek için dışarıda ödediğimiz para sürekli artıyor. Bu çok ciddi sıkıntı demek maalesef.
Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Hafta sonunda yine izleyicilerimizle birlikteydik. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.